ŞOK Galatasaray'da kaleci transferinde ilk sıraya bir anda FC Porto'dan Diogo Costa aldı. Correio De anha gazetesinin haberine göre Galatasaray'ın listesinde yer alan Ederson, öncelikli hedef. Fakat en çok istenen kaleci Diogo Costa. Sarı Kırmızılılar, Porto'nun 20 milyon euroluk teklifi reddetmesine rağmen Diogo Costa'yı transfer etmekte kararlı. 7 sezonda KAZANACA yumuşak GINDAN çok, habere göre Galatasaray, 20 milyon euroluk teklifi arttıracak. Oyuncunun isteği de Galatasaray'ın kozlarından biri. Sarı Kırmızılılar oyuncunun gelmek istemesine güveniyor. Yaklaşık 7 milyon euroluk maaş, oyuncunun şimdiki kazancının çok üzerinde. Brezilyalı kaleci FC Porto'da 1.44 milyon euro brüt kazanıyor. Diogo Costa'nın sözleşmesinde 75 milyon euro serbest kalma bedeli var. Sarı Kırmızılılar önümüzdeki günlerde yeni bir girişimde bulunacaklar.